Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bedava hesap çekilişi yapacağım. Tek olmamız gereken, şimdi bakın. Burada benim adım var. Buradan bana arkadaşlık isteği atın. Sonra yorumları da ben katıldım yazın. Sonra da Roblox'ta ben oyunda olduğum gün beni gelin. Abi ben yazın. Ben gelirim doğma alanına, işte nerede doğuyorsak. Oradan işte tamam. Şifreyi size veririm. Hesabı da veririm. Yeter ki tek yapmamız gereken 80 veya 90 abone olmak. 80 veya 90 abone olalım. Tüm işi bitireceğim. Yani hepsini vereceğim. Böyle bir hesap. Robux'lu değil. Tamam, Robux'lu değil ama güzel bir hesap. Şimdi buradan göstereceğim. Kafalarda bunlar var. Böyle. Bunlar artık Robux'ta satılıyor. Ben bedavayken almıştım. Saçlarında da güzel var. Ciltine geliyor. Zaten ciltte herkes var. Klasik kafalarda doşmuyorum. Klasik yüzlerde doşuyordu galiba. Yok. Ha, bu Haydar Avcı'daydı. Bakın. İşte bunlar var. Sağ kollar falan. Kıyafetinde üstler. Dış giyime geldiğimizde buradaki altın üstü var. Bir de bu var. İstediğinizi giyersiniz. Ben altın olarak satıyorum hesabı. Altları yok buradan. Ayakkabıları da yok. Siz isterseniz alırsınız. Şimdi buradan ben bu hesaba girmiyorum. Üstler de böyle. Ben bu hesaba girmediğim için her gün buna girebileceksiniz. Böyle güzel bedava itemli, bilmem seven var mı? Bakın mesela bunlar bedavaydı. Hepsi bedavaydı. Dur şunu yapayım ya da dur. Tamam. Aksesuarlar. 100 abone de yaparsanız daha mutlu olurum. Bunlar var. 100. Burada bunlar. Boyun. Yani hepsi güzel. Ben bunu epeydir oynuyordum. Böyle zaten bedava itemleri aldım. Buna bıraktım artık. Oynamıyordum. Ve hesap bu kadar. Hadi çekilişe katılın, sizi bekliyorum.